Evet arkadaşlar, jm-19 kremimizi direksiyonumuza ve orta göbeğimize de uygulayacağız. Bakın arkadaşlar, şimdi nasıl yenilenecek, izleyin. Bildiğiniz yepyeni olacak direksiyon. Yani hem yenileme yapıyor işlemi, hem bakım yapıyor. Uzun süre güneş ışınlarından da korunacak. Arkadaşlar, şimdi size sonucu göstereceğim. Mükemmel oluyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, pırıl pırıl oldu. Şöyle görebilirsiniz. Hepsi yeni hale getirdi.